Efendim herkese merhabalar. Günaydın. Tabii videoyu ne zaman izliyorsanız artık sabahsa günaydın, akşamsa iyi akşamlar. Şimdi özel servise gidiyorum. Şu anda saat 8'e 10 geçiyor. 8.30'da orada olmam lazım. Yalnız bakıma gitmiyorum. Talihsiz bir kaza yaşadım maalesef. Allah korudu tabii, düşük hızlarda bir kaza yaptık. Sol yan çamurluk, sol ön çamurluğumuz hasar aldı biraz. Sadece içe doğru battı. Aracın yürüründe giderinde herhangi bir sıkıntı yok. Çok şükür. Bize de bir şey olmaz. Zaten tam yola çıkarken işte dolmuşun bir tanesi bize bir temas yaşadı. Dolayısıyla kaskomuz var. Kaskomuzdan yaptıracağız. İşte o oranın düzeltildikten sonra boyanacağı bize söylendi. Eksper geldi, baktı, inceledi vesaire. Şimdi gidiyoruz aracımızı teslim etmeye. Trabzon'da otoban servis isteyecek olduğumuz yer. Allah herkesi kazadan beladan korusun arkadaşlar. Allah kimsenin başına küçüğünü büyüğünü vermesin. Tabi mal canın yongası diyorlar ama cana geleceğine mala gelsin de diyorlar. <laughs> Yani o yüzden hiçbir önemi yok benim gözümde. Sağlık her şeyden daha önemli. Çünkü yani malınız gitti mi yerine koyuluyor ama sağlık gitti mi daha yerine gelmiyor. Öyle. Tabletim yok fark edeceğiniz üzere. Tableti evde bıraktım aracı teslim edeceğim için. Evde kullanırım diye. O yüzden getirmedim tableti. Bir tane ikame araç alacağız. Yani yedek bir araç alacağız. Onu kullanacağız. Artık ne verirler bilmiyorum. Bakacağız gittiğimizde. Öyle işte beyler, bayanlar. Artık bayan takipçimiz var mı bilmiyorum ama pek olduğunu sanmıyorum <laughs> açıkçası. Şimdi bu yoldan daha önce indik mi sizle beraber bilmiyorum. Bakalım sağdan gelen giden. Yok, güzel. Ah, aşağı denk geldik. Problem yok. Şöyle açayım. Aracın durumunu size inince de gösteririm. Aslında çıkarken çekecektim ama araba müsait bir yerde değildi. Yani sol tarafım kapalıydı. O yüzden giremedim oraya. Yani çekecek kadar alan yoktu. Araç kameram var biliyorsunuz. Çekti dolayısıyla. Yani araç kamerası hakikaten çok durumda hayat kurtarabilir.
Soğuk da var ya, camı araladım ama <laughs> kısa kolda giydim. Ürperdim valla. Önceki videodan hatırlıyorsanız klimam arızalıydı. Klimayı yaptırdık. Kompresörü arızalıydı. Kompresörünü tamir ettirdik. İşte gazı tekrar boşaltıldı, işte tekrar dolduruldu vesaire. Şu an çalışıyor. Bir sıkıntısı yok. Canavar gibi. Güzel de soğutuyor. Hatta öncesine göre daha hızlı soğutuyor gibi geldi bana, bilmiyorum. Tabii süre tutmadım bununla ilgili ama bana öyle geldi en azından. Abim ne acelem var ki ya. Ne acelem var ya. Tabii kiralık herhalde. Bilmiyor buraların durumlarını. Şu sağ taraftan bağlanan yol da alttan daha geriden bir girişi var oranın. Alttan böyle geliyorlar bazen. Buradaki trafiğe takılmamak için oradan direkt girebiliyorlar. Şu frenimden de bir cızırtı geliyor. Evet, şöyle geçeyim. Ses size geliyor mu bilmiyorum. Evet, bakalım ne kadar masraf çıkacak. Araca ne kadar hasar kaydı yansıyacak bilmiyorum. Bakacağız gittiğimizde göreceğiz. Tahmini 2000 lira gibi bir şey olur dediler. Ama tabii artabilir. Bakacağız. Hani böyle sigortacı şişirmesi falan <laughs> muhabbetleri var ya. Hani aracım hasar kayıtlı ama hani 50 bin hasar kaydı var ama sigortacı şişirdi yani. <laughs> O muhabbeti yaşamayız herhalde. Zaten yani gittiğimiz yerde güvenilir adamlar. Tavsiye, referans üzerine gittik oraya. Bütün bilgileri sizle paylaşacağım arkadaşlar. Bakalım ne olur.
Şimdi kafada da telefonu görenler de <laughs> değişik değişik bakıyor, bu adam ne yapmış falan diye. Şimdi ben kazayı size anlatayım aslında. Videonun ana konusu bu olacak muhtemelen. Şehir içi yolda, yani yoğun trafiğin olduğu bir yerdeydim. Sağ şeritten ilerliyorum. Sağ şeritte de bir tane araç işte yolcu alıyor, bir şey mi indiriyor, öyle bir şey yapıyor. Yani sağ taraf felç olmuş. Gitmiyor yani sağ taraf hiçbir şekilde. Sol tarafta işte ilerliyor, işte kademe kademe vesaire. Ben de aynama baktım. Yol müsaitti yani. Sinyalimi verdim. Yola çıktım abi. O ara dolmuş geldi. Ben tabii son anda frenledim. Frene bastım, hatta videoda bile belli oluyor. Frenledim ama artık dolmuş bize çarpmış oldu yani artık. Fark etmedi mi bizi, görmedi mi, nasıl oldu bilmiyorum. Yani her şey anlık oldu. Zaten kazaların hepsi öyle oluyor biliyorsunuz. Anlık yani, ne olduğunu anlamıyorsun.
Eskisinden daha karanlık ışık alan evler. Ya böyle güzeler.
Allah'tan işte dediğim gibi ufak bir şeyle atlattık. Problem yok. Araca çarpsın araca yani, ne olacak sanki yani. Tabii herkesin aracı kıymetli. Bizim aracımız da kıymetli kendimize göre ama en azından sağlığımız yerinde ya. Biz buradayız yani, yaşıyoruz. Size video çekebiliyorum hala yani. O yüzden bir önemi yok aslında yani. Sonuca gelecek olursak öyle. Evet, tır biraz sola çok mu yaklaşıyorsun acaba? Şöyle geçeyim mi seni? Geçeyim mi? Geçeyim mi? Geçeyim mi? Aa da geçtim. Şimdi ileriden tekrar sağa geçmemiz gerekiyor. Sağ şeride şu araba kırar mı? Şuradan aradan biz de kaynayalım o zaman. Bir de ha bazen şu sağdan çok hızlı geliyorlar. O yüzden kör noktada kalmasın araç diye eğilip bakıyorum mecbur. Evet. Şimdi tabii sıkı takip edenler biliyor benim nasıl araç kullandığımı. Sinyalsiz yollara çıkmadığımı vesaire. Hepiniz zaten biliyorsunuz birçoğunuz. Bu arada gaz 12 lira olmuş. 11.99 büyük indirim.
Of, burası tıkanmış ya. Neyse oraya girmeyelim bir daha. <laughs> Bir demo yapayım mı şurada size? <laughs> Kazanın demosunu. Gerçi gerek yok, videosu da vardı. Geç abicim geç. En sağdan mı gideceksin? Sola mı geçeceksin? Ne yapacaksın? Oo, ne kadar ürperdim ya ben. Kısa kolla giydik. Valla esniyorum, kusura bakmayın. Kalkar kalkmaz direkt yola düştük. Aracımız da 131.411 kilometre olmuş arkadaşlar. Bayağı yapmışız ya. 52.000'de aldık aracı. Neredeyse 100.000 olacak yani. 20.000 kilometre sonra tam 100.000 yapmış olacağız araçla. Dile kolay ya. Yani kaç sene oldu? 5 sene oldu işte yani. 5 sene. 5 senedir araç bizde. Şimdi aracı yaptırmaya gidiyorken de bir <laughs> kaza yapmayalım. Aynı böyle oldu işte bakın. Şöyle sağa atayım kendimi serbest. Böyle sağa atmışken kendimi işte dandanakan. Böyle iğrenç de bir espri yapayım size sabah sabah da. Yapmadık demeyiz. Geç abi. Hakkını alacaksın kardeş. Ama işte arabalar müsaade ederse alacaksın. Müsaade etmezse alamıyorsun. Kendini canlı tehlikeye atmış oluyorsun o zaman. Evet, 8.30'da orada olacağımızı söylemiştik. Randevumuz 8.30'daydı. Saatimiz 8.25. Sanırım şuradan geçeriz ya 5 dakikada ya. Geçeriz geçeriz. Geçeriz. 29.66 ne ya? Benzin mi? Yuh. Bakayım, bakamadım. Oo, kaldık ışıkta. Işıkta kaldık. Harbi harbi ürperdim bayağı ya. Hemen kullanayım bunu. Bakın sizin için video çekerken üşüyorum. Dondum. <laughs> Yandım. <laughs> Videoyu beğenip paylaşın lütfen. Yorum yapın. Abone olun. <laughs> Zaten beğenen beğeniyor ya. Sadece beğen butonuna basmayı unutuyorsunuz bazen arkadaşlar. Onu da yapalım ya. Onu yapalım. Doğan Kabak yapıyor yani. Bak bekliyorum, hadi hemen abone olun. Hadi bakayım beğenin, abone olun, bekliyorum. <laughs> Oldunuz mu? Herhalde olmuşsunuzdur falan deyip sonra devam ediyor. <laughs> Ha, korna sesi geldi bakın. Korna sesi gelince hemen trafik açılıyor bakın. Gördünüz mü nasıl açıldı? Hemen açılıyor. Kornaya bastım mı bak hemen açılıyor. Evet. Korna şu şeyin mi acaba? Murat'ın mı? Onun kornasına benzedi. Murat değil. Evet, ben de sağa geçeceğim kardeş. Geçelim hadi beraber. Hadi beraber geçelim. Kardeş kardeş geçelim. Ah, Allah. La ilahe illallah. Şimdi buradan Gümüşhane yoluna dönüyoruz. Erzurum Gümüşhane yoluna. Şu Vatan bilgisayarın oradan döndük. Çok çok kalmadı artık bu ışıklardan kurtardığımıza göre rahatlıkla gidebiliriz. Hemen zaten şu sağda sağ sinyal verelim. Daha dükkan da açılmamış mı? Ha, açılmış. İyi var. İyi, dükkan da açılmış. Evet arkadaşlar, hemen karşınızda görüyorsunuz otoban. Evet, burası. Solun çamurluk. Başka herhangi bir hasar yok. Azıcık şurada bir açma yaptı. Şurada biraz burası düzeltilince herhalde bunlar da yerine oturur. Burada şöyle bakalım, altta herhangi bir şey yok. Yani görünen üzere. Yani sadece burası. Yani aracın yürüründe herhangi bir sıkıntı yok. Otobana geldik. Şurası bakın. Yolunuz düşerse uğrayabilirsiniz. Hemen yol üstü zaten.